İslam'dan eski olan ve İslam alimlerinin de bahsettiği o tılsım, Bedûh tılsımı. Bedûh tılsımı, İslam öncesi zamanlarda dahi çeşitli şekillerde bilinen ve kullanılan gizemli bir tılsımdır. Aslında hiçbir anlamı bulunmayan Bedûh kelimesinin üçlü vefki, yani el-vefkül harfi, dört köşesindeki harflerin soldan sağa dizilmesinden oluşmaktadır. Bu vefkin aslı ise sayılarla ilgili vefk olan el-vefkül adedi olup her rakam harflerin ebced hesabındaki karşılıklarını verir. Gazali'den sonraki İslami literatüre hakim olan inanışa göre bu vefk ile Hazreti Adem arasında bir münasebet bulunduğuna inanılmaktadır. Buna delil olarak Adem ismindeki harflerle bu vefkte yer alan bütün rakamların ebced değerlerinin toplamı birbirine eşittir. Yani kırk beş eşittir kırk beştir. Ve aynı eşitliğin ilginç bir şekilde Hazreti Adem'den yaratıldığına inanılan Havva'nın adıyla bu vefkin cüzlerini teşkil eden her bir sıra sütun veya köşegenler üzerindeki sayılarda eşittir. Bu da on beştir. Bu vefke İslami literatürde ilk defa gizli ilimlerle ilgili Yunan kaynaklarından faydalanarak çeşitli eserler veren Cabir bin Hayyan tarafından Kitabül Mevazin'de kullanılmış Tiyanalı Apollonios'a atfedilerek bunun doğumu kolaylaştırıcı bir tılsım olduğu ileri sürülmüştür. Bununla birlikte Çin edebiyatında Löşü adıyla anılan ve ilk defa milatta önce on yedinci yüzyılda İmparator Yu tarafından Huangho Nehri'nden çıkan bir kaplumbağanın sırtında görüldüğü rivayet edilir. Bu sebeple bu vefkin çeşitli kültürlerde çok eski devirlerden beri bilindiği anlaşılmaktadır. MacDonald'ın konuyla ilgili en eski Arap kaynaklarından biri olan Buni'nin ünlü eseri Şemsül Marifil Kübrası'nda önemli bir yer tutmayan bu tılsımın Gazzali tarafından El-Mülfü, Minet Şlaldal'de güç meselelerin hallindɛ emin bir metot olarak gösterilmesinden sonra yaygın bir şekilde kullanılmaya başladığını ileri sürmesi şaşırtıcıdır. Çünkü Gazzali Buni'den önce yaşadığı gibi söz konusu eserinde de bu tılsımı övücü herhangi bir ifade kullanmamış, aksine aklın kavrayamadığı bazı garip şeylerle ilgili örnekleri verirken önceki kaynaklarda doğumu kolaylaştırmada etkili bir metot olarak gösterildiğini söylediği bu vefkten de sadece birkaç satırla bahsetmiştir. Buni'nin Gazzali'yi zikretmeksizin bundan Vefku Azratı adıyla bahsetmesi ise Vefk'in Gazzali'ye atfen şöhret bulmasının daha sonraki dönemlerde gerçekleştiğini göstermektedir. Aynı zamanda bu literatürlerde Bedüh ile Zühal yani Satürn gezegeni arasında da iki açıdan ilişki kurulmaktadır. Birincisi, Zühal kelimesinin ebced değeri ile bu vefkteki bütün rakamların toplamı birbirine eşittir. Yani kırk beş eşittir kırk beştir. İkincisi ise eski astrolojiye göre Zühal soğuk, kuru ve hızlı bir gezegendir. Buna göre Kalinos'un her türlü hastalığın zıt özelliklere sahip maddelerle tedavi edilebileceği teorisine uygun olarak enflamatik yani sulu, iltihaplı ve ateşli hastalıkların tedavisi, mahkum ve esirlerin kolay kaçabilmesi, doğumun çabuklaştırılması gibi maksatlar için bu vefke kullanılmalıdır. Eski kaynaklarda bu tılsımın başlıca şu amaçlarla kullanıldığı belirtilmektedir. Sihir ve büyünün bozulması, İki kişi arasında aşk ve muhabbet sağlanması, eşler arasında sıcak bir alaka kurulması veya birbirlerinden soğutulması, evde kalmış kızların kısmetlerinin açılması, sevgililerin veya hasreti çekilen kişilerin rüyada görülmesi, çocukların sebebi belirsiz korku ve ağlamalarının önlenmesi, karın ağrısı, baş ağrısı, humma, sara gibi çeşitli hastalıkların tedavisi, her türlü şeyin kaybolmak ya da çalınmaktan muhafazası, kaçak kimselerin, kayıp veya çalıntı şeylerin bulunması, hırsızın yakalanması, vahşi ve zehirli hayvanların, çeşitli haşeratın, düşmanın, eşkıyanın, zalim devlet adamlarının şerrinden emin olunması, kara ve deniz avının, ziraatın, ticaretin bereketlendirilmesi, yolcunun yorulmaması, deniz ve kara kazalarına maruz kalmaması. Bu tılsım uygulamada sözlü veya yazılı olarak kullanılmıştır. Yazılı olanı maksada göre kağıt, bez ve deri parçaları, ziynet eşyaları, çeşitli taş ya da madenler, kılıç, hançer, ok, bıçak, iğne, kase, kilit gibi aletler, meyve, yumurta ve benzeri yiyecekler, tırnak, parmak, el ayası, alın, göz kapağı ve benzeri organlar olmak üzere çok çeşitli şeylerin üzerine tükrük, zift, katran, kan ve benzeri ile yazılmak suretiyle yapılır. Bu tılsımlı maddeler ya muska yapılarak ilgili kişiye verilir veya su, gül suyu, yağmur suyu, misk, zaferan gibi maddelerle yıkanarak bu su muhataba içirilir ya da ateşe atmak, gömmek, tütsü yapmak suretiyle imha edilir. Halk arasında ise koruyucu gücüne inanılan O kelimesi veya onun ebced karşılığı olan A. Kakaşların rakamları adreslerine güvenle ve çabuk ulaşmalarını temin için mektup ve benzeri şeylerin üzerine yazıla gelmiştir. Bedüh'ün köşelerindeki dört rakam veya harfe müzevvecat yani çiftler, diğer beşine ise müfredat yani tekler denilmektedir.
Eğer yapılacak tılsım hayra yönelikse müzevvecat, şerre yönelikse müfredat. Eğer hem hayrın hem şerrin temini isteniyorsa vefkin tamamı kullanılırdı. Çeşitli ihtiyaçların temini için hazırlanan tılsım ve muskalarda sık sık kullanıldığı görülen bedüh lafzının veya onu oluşturan harflerle sayısal değerlerinin yahut da ismini aldığı üçlü vefkin maksada göre belirli sayılarda okunması veya çeşitli şekillerde çizilmesi tavsiye edilir. Ancak bir Müslümanın bu ilimlerle uğraşabilmesi için uzmanlık kazanması ve bu bilgileri kötüye kullanmaması için de başta şeriata bağlılık olmak üzere yirmi müsbet özelliğe sahip bulunması şart koşulmaktadır. Bedüh gerek aşk büyüsü yapımında kullanılması, gerekse mektuplar üzerine bir emniyet unsuru olarak yazılmasından dolayı şiirlere de girmiştir. Divan edebiyatının vazgeçilmez ana teması olan aşık maşuk arasındaki ilgiyi kurmak veya arttırmak için yahut da iki sevgili arasındaki haberleşmeyi temin için Bedüh'tan bahsedildiği görülmektedir. İffet'in yazılsam arz, ıhil, idilberan üzre bedüh olsam mısrağı, sevgiliye takdim edilen arzuhalin üzerine yazılan bedüh gibi onun eline ulaşsam manasıyla bu ikinci anlayışa örnektir. Sümbülzade Vehbi'nin Arapça, Türkçe manzum bir lügat olan Nuhbe-i Vehbefsindeki bazılar namı huda dedi, bedüh bir yürümek, tarzı nezaketle büdüh. Beyti ise bedühün on sekizinci yüzyılda bilinmesi gereken bir kelime olarak çocuklara öğretildiğini göstermesi ve meşhur iki manasını vermesi bakımından dikkat çekicidir. Ayrıca bir vefk olarak kullanıldığı zaman Türkçe, Farsça, Arapça veya her üç dilde karışık, mülemma, manzum ibareler halinde yazıldığı veya söylendiği de görülmektedir. Ya bedüh, ya bedüh, ya bedüh. Bi ellif beyner rühi ver rüh bi bi hakkil kalemi ve levh bi ve Adem ü Hava ve Nüh şeklindeki tekerierne bunlardan biridir.